Kayıtta mıyız?
Evet.
Güzel. Şimdi kayıtta mıyız? Niye? İşbirlikçi kızımla benim hanımın şu an seyret, yani şu an değil, biraz sonra seyredeceğiniz kanalda kaçak bir çekim yapıyoruz. Geçen gün ben çiğ köfte yaparken çektiler gizli gizli. Bu sefer de ben kendim gizli gizli çekip şimdi oraya bir video koyacağız. Ne yapıyoruz? Fırında tavuk. Önceden ben başlamıştım zaten şeylere, patatesleri doğramaya. Elma dilimi diyorlar ama bunda elma dilimi falan olmadı. Öyle bir şey işte. Biz böyle ailecek kızlar dahil yemek yapmayı ve yemeği seven bir aileyiz. Evet. Patateslerimiz bir kısmı hazır. Ben biraz dağınık çalışıyorum ama şimdi neden? Her şey doğaçlama olsun diye. Yani önceden işte şu kadar şey biber, bu kadar tuz, bu kadar bilmem ne. Hayır. Ben de her şeye doğaçlama, ölçü yok. El kararı, göz kararı. Şimdi patatesleri önce bir soslayacağım. Biber. Biber, biber, biber. Önce toz biber. El kararı. Lazım olacak yine tavuğa. Ondan sonra nerede? Bu. Evet. Isot. Bir miktar. Ondan sonra şöyle bir miktar bu dağ keki. Yine lazım olacak. Bunu buraya koyalım. Ondan sonra tuz. Tuz da lazım olacak yine. İşimiz bitti. Şimdi bunu yağlıyoruz. Böyle pişince mis gibi kokacağını umut ediyorum. Şimdiye kadar kimse zehirlenmedi ama.
Evet. Bu birinci adım. İkinci adımda tavuğumuz var. Bıçağımız nerede? Önce şu gereksiz uzuvları, yani bizim için gereksiz olan uzuvları alıyoruz. Belki bir tavuk arkadaş için bu gereklidir ama bunları alıyoruz. Şunlar ve şu. Daha sonra muhtelif yerlerine böyle çizikler çiziktirip tepsimize alıyoruz. Şimdi bu arkadaş bir miktar tereyağıyla buraya gel. Tereyağı biraz yumuşaması lazım. Tabii şimdi ellerim şey oldu. Ben şimdi baharatları nasıl alacağım?
Yıka.
Keşke bir güçlerim olsaydı. Açıl diye. Çok sıkmıştık bunlara. Bir keselim, bir keselim. Neyse. Ondan sonra şimdi tuzumuz. Şöyle bir miktar. Yine toz biberimiz. Isotumuz. Isotumuz zaten çok acı değil. Sadece lezzetini veriyor. Gayet de güzel. Çok da lezzetli oluyor. Asıl bu bomba. Neydi bu? Neydi bu?
Kekik.
Kekik değil.
Daha keki.
Dağ keki. Biraz bir miktar sıvı yağ döküyoruz. Neden? Çünkü sıvı yağ e, tavuğun e, kızarmasını sağlayacak olan. Şimdi sadece bu arkadaşı böyle bir baharatlıyoruz. Böyle. Bunun gizli bir şey vardı da şimdi onu söylemeyeceğim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama çok gizli. Asıl lezzeti veren o. Evet.
Oldu mu? Tamam. Oradan da okey işaretini aldık. Şimdi patatesleri ne yapıyoruz? Önce fırınımızı maksimuma hazırlıyoruz. Çalışsın. Ondan sonra bu patatesleri şöyle çevresine atıyoruz. Şimdi bu basit gibi görünüyor ama aslında, aslında basit değil. Aslında basit değil işte. Şöyle güzelce bunları yerleştiriyoruz. Yaklaşık iki yüz elli derecelik fırında artık kızarana kadar yarım saat mi olur, kırk beş dakika mı olur, bir buçuk saat mi olur, fırına göre değişir o. Yani net bir şey söyleyemem. Herkes söylüyor. İşte orta ateşte kırk beş dakika. Yok. Göz kararı. Eyvah. Neyse. Burayı keseriz. Bu tamam. Fırın önceden ısıtılmış falan olmayacak. Kendi içinde ısınacak. Direkt. Evet. Bu şekilde fırına vereceğim ben şimdi. Pişecek. Piştikten sonra tekrar görüşeceğiz. Evet. Tekrar merhaba. Az önce saate baktım. Yaklaşık kırk dakika olmuş. Şimdi eldivenimizi, ne bu? Fırın eldivenimizi giyelim. Hadi bakalım. Açalım, bakıyoruz şimdi. Oh. Biraz sıcak. Evet. Evet. Bakıyoruz arkadaşımız. Fırınımızı tabii kapatmayı unutmuyoruz. Evet. Gayet hoş görünüyor. Şimdi son dokunuş. Son dokunuşumuz mis gibi şöyle bir tereyağla yağlıyoruz. Bu ayrı bir lezzet verecek bu arkadaşımıza. Evet. Oh, mis gibi koktu tereyağı. Tabii gerçek tereyağı bulmanız lazım bu arada. O kadar çok tereyağmışım gibi, tereyağmış gibi davrananlar var ki. Biraz küçük çatal ama olsun. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Evet, gayet güzel. Mis gibi duman üstünde pişmiş. Evet. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.